Arkadaşlar, yayın açacağız. Canlı yayın değil. Açamıyorum. Kör olmaya sıcak. Yine şu süpürge yerliyor mu? Bakayım. Bizim elektrikli ayaklı ayaklı sensörlü süpürge yerliyordu. Sunuyor Pro. Sunny mi deseydim ya? Sunuyor. Çete bakayım. Sunuyor ne? Hani Sunny, Sunny Pro süpürgeler var ya. Yuvarlak böyle kendi geziyor etraf. Kendi süpürüyor. Arrrr diye. O. Bakayım mı? Elliyor mu? Aa. Bizim kedi gelmiş oraya oturuyor. Bizim kedi canlı. Yani oyuncak değil. Yine bu nerede? Bakın. Yedik artık. Mi majör, si majör artık. Gitti, başımızın etini yedi. Yazmayın, yazmayın. Başımın etini yiyorlar. Yine şarkının sözü burada. otuz bir tane. otuz bir dakikadan otuz bir dakikada annem otuz bir saniyede otuz bir tane yazdı. otuz bir dakikada otuz bir tane yazdı. Hadi çalalım. Dur. Piyanoyu bir ben sesini ayarlayayım. Sabahın körü on altıya ayarlayacağım. En kısık ses. En, en son ses sıfır. En son ses sıfır, yani hiç olmuyor. A on beş on altı. Oo. Tamam. İyi. Ne? Ne ne? Ne nenin? Evet. Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevgiyi Şu, şu, şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Güçlükten gelendir. Şu, şu, şu dünyadaki en, en bilgili kişi kendini bilendir. Ya inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, bir inansa, uzansa sonsuza, ya. Allah, ben niye sözsüz çalmadım ya? Ya tümör mü girdi? Ne oldu şurama ya? Kuşun ayağında tümör var. Yine şunlar süpürge elliyor mu? Yapmıyor. Sonunda girdiler. Sonunda. Allah'ın belaları girdiler. Allah belasını versin o kuşların. Allah belasını versin. Carlotta anne şu ka- kapıyı kapatabilir misin? Anne sen bana kahve yaptın mı?
Yaptım, içmedin mi?
İçtim. Anne bir tane daha yapar mısın? Yapar mısın bir tane daha? Heh. Şu dünyadaki... Lan ben niye baştan? Ben sonlara doğru geliyor. Şu dünya... Allah ya.
Pardon, pardon.
Bir şey yok, bir şey yok. Zaten delirdim. Şu dünyadaki en... E, neredeydik anasını satayım ya. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Tamam, biz bunu biliyoruz. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu Allah be. Ya bunda bir şey yok. Söz yanlışı sayılmaz. Söz yanlışı. Söz yanlışı, söz yanlışı. Hiç yapmadığım şey ben niye yapıyorum? Neredeydik? En soylu kişi anasının mı? Allah Allah. Kelloto ya. Kelloto ya. Bebelotto. Oyun yükleme yerlerini de yok edeceğim valla. Elimde bir Play Store kaldı. Onu da yok edeceğim. Diğerleri Steam'miş, Google Play'miş. Ondan sonra böyle oyun yerleriymiş. Steam'in başka türleriymiş. Hepsine böyle yapacaklar. Böyle. E-posta adresiymiş, e-posta adresiymiş. Oldu paşam, ben daha e-postamı bilmiyorum. Tamam, yarısını biliyorum. A B, A D P T, at gmail. Onları biliyorum. At gmail ne olabilir? Hadi babamızdan atalım yani. Yorumlara yazın. Ne olabilir? Nokta com mu? Dur, yakıştı mı? Neydi ya e-posta? Onu satayım. Ne oluyor lan? Kaldığımız yerden başlayalım. Kişi de kişi, ananın kişi. Eee. Lan benim İmza Uyu diye bir şarkım vardı. O silinmiş galiba. Onu YouTube'cular silmiş. Benim İmza Uyu şarkım yeni. İmza Uyu. Onu nereden bulduysam çok küçüklüğümden Ataç'tayken yapmışım arkadaşlar. Ataç Kent. Kastamonu'da bunu tanıdık bir izliyorsa Ataç Kent'i bilir yani. Sefalar falan izliyorsa Ataç Kent'i bilir. Orada çektiydim ben bu İmza Uyu'yu. Sonra dördüncü etapta çektim anasını satayım.
Arkadaşlar dört yüz bin beğeni gelmezse beğenin ne olacak ki? dört yüz bin beğeni gelmezse eğer ben monitör monitörle Backrooms oynarım. Monitörle Backrooms oynarım. Beğeni gelirse Backrooms oynarım. Gelmezse oynamam. Hatta bunu ben paylaşıyorum. Bir kerecik paylaşıyorum. Yüz kere paylaşmıyorum. Her ülkeye gitmesin diye. Yüz kere paylaşırsan her ülkeye gidiyormuş. Biz de yedik. Arkadaşlar şöyle bir şarkı daha var. Ama bu sefer nasıl biliyor musun? Şöyle değil. Hani Türk Marşı'nda vardı ya. O da şöyleydi. Ya benimle gel ya bir geri git. Öyle bir şeydi. Ama şu kısım iki kereydi ya. Bunda bir kere. Göstereyim mi? Ya. Ya. Bunu o kadar bunu aşağı bırakıyorum. Linke de yazdırırım anneme galiba. Linki açıklamaya da yazdırırım. Link bilmiyorum, açıklamaya yazarım. Açıklamayı nasıl yazıyoruz link? Nasıl yazıyoruz açıklamaya? I want you, I want you, it you. Onda da öyle bir şeydi. Ondan şöyle başlıyordu.
Allah nasıldı ya? Tamam. Ben bunu kafama sokayım. Ben bugün video bu kadar mı olsa yoksa bir şeyler daha mı çeksem? Arkadaşlar bakın, yorumlara yazın ya da uygulaması varsa atın. Bak kendimi şuraya almak istiyorum kare bir biçimde. Gel. Piyanonun yanına olmaz. Şuraya koyayım. Ne diyordum ben, mal gibi bir şeyler <laughs> diyordum. Arkadaşlar bak. Bakın. Kendimi şuraya alıp oyun oynamak istiyorum. Bakın. Söyleyin. Yoksa çıldıracağım, bütün oyun yerlerini sileceğim. Elinizde tek şu Play Store kalacak. O da gider. Bakın. Zor tutuyorum. E-posta falan istettirmeyin. E-postamız neden var oğlum? Niye? O kadar video çekiyorum. Benim hiç oyun oynadığımı gördünüz mü? Bakın. Ella Backrooms oynuyor. Ben oynayamıyorum. Oynasam da gösteremiyorum. Niye? Çünkü göndermiyorlar. Uygulamasını göndermiyorlar. Paylaşın. Paylaşın da herkes görsün. Anasını. Şu ışıktan da artık ya. Güneşin hayatına da geberelim gidelim. Bak kamera. Burada yerler varsa girmeyin abi, girmeyin. Lan Steam kaldı elinizde. O da gidiyor. Belki iki gün sonra gidecek. Her şeyi Play Store'a atacağız. Bu. Her şey Play Store'da olacak. Escape the Backrooms diyorum. Yok. No clip var. Gidiyorum Steam'e yazıyorum e-postalı yere. Yok biz mail diyelim, mailli yere. Orada çıkıyor. Beleş değil beleş. Keleş. Keleş de paralı demek.
Paralı ya. Hem para deyince Q R kod çıkıyor. Steam üye ol, Steam üye ol. Gir. A, üye ol değil de. Üye olla giriş yapma. Baş, giriş yap diyor. Girişini yapmayın. Çakın bir tane şöyle. Ben çaktım, telefonumu kırdım. O yüzden öyle eski püskü telefonum var benim. Bakın arkadaşlar, birinin nasıl yaptığını adresinizi atın bak. Söyleyin. Şu Steam'e nasıl üye oluyoruz? E-postasını nasıl üye oluyoruz? E'sine de M'sine de çıkacağım artık. Lütfen böyle şeylere inanmayın. Ya senin ben şarjını çiyim ben. Hadi ben videoyu kapatıyorum. Şarjım bitiyor.